Bir varmış bir yokmuş, açıldı şimdi kapılar.
Bilinmez arkasında ne var? Heyecanlı mutlu çocuklar.
Prensesler, kahramanlar, periler, cadılar bu masalda. Hep beraber başarabiliriz. İyiler kaybetmez asla. Masallara inan, hayatın renklenir. Süper bir kahraman olursun kim bilir, korkular bir anda kaybolur.
Oo!
Macera
Erkan Obüs ve Kaan Obüs.
seni bulur.
Masallara inan,
hayatın renklenir.
Süper bir kahraman
olursun kim bilir,
korkular bir anda kaybolur.
Bu maceranın sonunda sihirli bir yol seni bulur.
Masallara inan,
hayatın renklenir.
Süper bir kahraman
olursun kim bilir,
korkular bir anda
kaybolur. Bu maceranın sonunda sihirli bir yol seni bulur.
La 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 la.
Sevgili çocuklar, sevgili Kartepeli, sevgili çocuklar.
Korkular bir anda kaybolur.
Maceranın sonunda
Evet, Büyümeyen Çocuklar Tiyatrosu Hayallerin Gerçek Olsun programını sizlere sundu. Rejide sevgili Nasır abi alkışlar gelsin, sesler ve müzikler. Ali abi alkışlar gelsin. Ve bu güzel, bu güzel projenin, programın yönetmeni sevgili Gülçin ablaya alkışlar gelsin. Ezgi ve Orel'e teşekkürler. Erkan Obüs ve Kaan Obüs. Ve bu güzel projenin sahibi sevgili Mustafa Beşli alkışlarla sahneye davet ediyorum. Ve
Masallara inan,
eller ayağa.
Süper bir kahraman
olursun kim bilir,
korkular bir anda kaybolur.
Maceranın sonunda sihirli bir yol.
Sevgili kralımız Neco abiye teşekkürler. Muhteşem oyuncumuz. Ve sevgili Ayşe'ye teşekkür ediyoruz. Harika bir prenses. Ve sevgili dünya gezeninden gelen Kübra'ya teşekkür ediyoruz. Sevgili bendeniz Ümit Kaplan ve sevgili Bak kimse kalmadı. Gizem'e çok teşekkür ediyoruz. Ve çok teşekkür ediyoruz. Kartepe Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Kocaman'a kocaman alkışlar gönderiyoruz. Sevgiler, saygılar. Ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık.
Kim bilir korkular bir anda kaybolur. Bu maceranın sonunda sihirli bir yol seni bulur.
Aa! Şimdi bir duyum aldım. Eve gittiğimizde mutlaka Instagram adresinden Kartepe Kültürü mutlaka çektiğimiz fotoğrafları etiketliyoruz ve Kartepe Kültürü takip ediyoruz ve bu güzel programlardan haberdar oluyoruz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Alkışlar eliniz dert görmesin.
Hayatın renklenir, süper bir kahraman olursun kim bilir, korkular bir anda kaybolur.
Hoşçakalın.
Bu maceranın sonunda sihirli bir yol seni bulur. Masallara inan, hayatın renklenir, süper bir kahraman olursun kim bilir, korkular bir anda kaybolur.